Evet arkadaşlar, yeni videomuzla beraberiz. Böyle bir TV ünite çalışmamız oldu. Tüm duvarı kaplayacak şekilde ledli farlar, inox glass'tan şöyle bir çalışma yaptık. Ahşap kolon çalışmaları var etrafta. Mermer yine MDF olma. MDF'dir yani bir mermer çalışması değil. Böyle bu şekilde bir ev projesi oluştu. Daha doğrusu evde belli bir düzen vardı. Sadece mobilya detaylarının bir kısmını yaptık. Çünkü ikinci el bir ev. Yeni yapılmış bir şey değildi. Şöyle bir gömme vestiyer tarzında bir çalışma oluşturduk. Şöyle. Baklava dilimi aynalar çok da bizim fikrimiz değil açıkçası. Çok salon ortalarında yaptığımız şeyler değil. Şöyle. Kulplarını böyle ahşaptan yaptık. Ahşap çalışma yaptık. Üzerine antrasit boya çalışması oldu. Burada da bir yüklük çalışması var. Uçlar için. Şurası geniş. Geniş alan. İçerisine böyle raflar attık. Şurada da halı için yer bıraktık. Montajlarımız yeni bittiği için biraz toz olabiliyor. Böyle bir çalışma masası yaptık çocuklar için. Şöyle. Şurası giyinme odası. Giyinme dolapları. Böyle bir kitaplık çalışması. Şurada da çekmece ve raf detaylarını oluşturan bir şey oluşturduk. Dediğim gibi montajlarımız da tam anlamıyla bitmediği için bazen şey olabiliyor, temizlik açısından eksikler olabiliyor. Şöyle banyo dolaplarını biz yapmadık ama göstereyim fikir açısından güzel olmuş. Şöyle işte çamaşır makinesi yeri, lavabo yeri. Şurada da mermerden yapılmış bir Osmanlı hamamı var. Türk hamamı tarzında bir şey. Yani gold musluklar kullanılmış. Şurada da normal havlular için, şeyler için, böyle deterjanlar için bir dolap yerleştirilmiş. Güzel bir fikir.
Sadece biraz aydınlatması eksik diye düşünüyorum. Biraz daha aydınlatma olabilirdi banyoda. Onun dışında şurada da şimdi buradaki çocuğumuz antrasit ve sarıyı seçti. Şuradaki ise fuşyayı seçti. Bunlar high class malzemeden üretildi bunun kapakları. Diğer tarafın kimede falan. Şöyle aynı çalışma. Ölçülerde sadece biraz değişiklik var. Şu şekilde. Evet. Ayrıca şu duvar kağıdı da halıdan yapılmış. Kumaştan yapılmış, pardon, özür diliyorum. Çok mükemmel bir dokusu var. Yani burada gördüğümüz bu kadar duvar kağıtları var ama hiçbirisi onun gibi değil. Şurada da direkt alçıpandan bir şey yapılacaktı. Yatak odası. Sahibi öyle istiyordu. Ama biz fikir ayrılığından dolayı ben böyle bir şey istedim. Daha doğrusu kendileri de sonra beğendiler. Şöyle bir çalışma oldu. Ortaya da onların aldığı bir başlık var. Gerçi ben başlık da önermiyorum. Zaten yeterli artık. Bundan sonra mobilyaları böyle çok abartmanın manası yok. Çok böyle 50 bin lira, 100 bin lira takımlara vereceğine şöyle daha güzel odalar oluşturulabilir. Şurada bir giyinme odası oluşturduk. Şuradaki dolapları öncekinden kalma bir şeydi. Biz de onların devamını yaptık. Şöyle elbiselerini asıyorlar. Tabii bizim buralarda duvar hataları çok olduğu için bazen eksiklikler olabiliyor. Şurada da onların yine bir banyo dolapları falan var. Güzel. Ebeveyn duş banyosu da iyi. Avizeleri kendini seçmişler. Yine şurada bir avize var. Şurada da yine Trendyol'dan aldıkları çok güzel bir bisiklet avizesi var. Bizler de yakında Trendyol'da olacağız. Dekoratif ürünlerle. Şöyle. Bunları fikir açısından paylaşıyorum. Hani daha sonra sizler de yaptığınızda belki de yer değerlendirme açısından, belki de tasarım açısından olabilir. Kullanabilirsiniz. Dolaştırmışken sadece ürünleri değil de evi de dolaştırayım.
Gerçi biraz dağınık. Şöyle. Burada ayrı bir lavabosu var. Ya dediğim gibi burası oturma odası. Şöyle. Şurası balkona açılıyor. Mutfağın balkonuna açılıyor. Şöyle. Bu da mutfak. Dolapları sonradan şu üstler ilave edilmiş. Şurası da balkonu. Şurada bir taş dekore yapıldı. Cam balkon. Burası da Van Ekinsan Caddesi. Güzel bir yer. Evet. En son şöyle bir dairemiz kaldı. Onu da size göstereyim. Kapıları çok kötü. Böyle PVC kapı. Yani güzel görünüyor da ama çok beğendiğim, tasnif ettiğim ve de önerdiğim kapılar değil. Şu kadar lüks evlere, bu kadar lüks evler yapıyorlar. Bunlar gidip 2000 lira, 1500 lira, 1700 lira, 2500 lira kapı alıyorlar. 1 milyona daire satılıyor. Daha güzel kapılar yapılabilir müteahhitler tarafından bence. PVC kaplama herhangi bir şeyleri yoktur. Ben bilmiyorum, herkesin fikir ayrılığı olabilir ama ben çok da beğenmiyorum kapıları. Şöyle de bir giriş var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun. Abone olmayı unutmayın.